Arkadaşlar size bir soru. 2011-2012 Süper Lig sezonunu hatırlıyor musunuz? O sezonu özel kılan neydi? Hatırlamıyorsanız eğer Futbol Federasyonu o sezon Süper Lig'de playoff formatı denemeye karar vermişti. Yani normal 34 maç oynanıyordu. İlk 4'te kalan takımların puanları yarıya bölünüyordu ve zirvedeki o 4 takım kendi aralarında 6'şar maç yapıyorlardı. O maçlarda alınan puanla yarıya bölünen sezon puanları bir araya toplanıp şampiyon belirleniyordu. Şimdi bu videoda da sorum şu. Günümüzün Süper Lig kadroları aynı sistemle mücadele etseler kim şampiyon olurdu? Bunu da başarabilmek için Süper Lig'i Belçika'ya taşıdım. Belçika'da bu sistem 2009-2010 sezonundan beri devam ediyor. Adamlar vazgeçmemişler. Türkiye'de de o sezon Galatasaray şampiyon olmuştu. Fenerbahçe ikinci bitirmişti. Playoff'ta neredeyse Fenerbahçe yakalıyordu Galatasaray'ı. Musa Sow yanılmıyorsam devre arası transfer edilmişti. Onun katkısı bayağı vardı. Ama Galatasaray şampiyon olabilmişti. Kadıköy'de de kaldırmışlardı kupayı. Şimdi bizim Süper Lig'de FIFA 22'de biliyorsunuz 20 takım var ama Belçika Ligi'nde 18 takım oluyor. O yüzden Altay'la Malatyaspor'u dışarıda bıraktım. Ben de Çaykur Rizespor'un üzerinde en zayıf takım olarak takılacağım. Sürekli sonuncu bitirmeye bakacağız. Burada amacım 6 sezon simüle etmek. 6 sezonda kim en fazla puan toplayabilecek? Puanlandırma sistemi şöyle. İlk 4'te bitiren takımlar birinciye 100, ikinciye 50, üçüncüye 25, dördüncüye de 10. Ardından playoff'ta şampiyon olan takıma bir 100 puan vereceğiz. Şu Croky Cup'ı kazanan takıma da 100 puan veriyoruz. Belçika Kupası. Eğer ki takımlarımız Şampiyonlar Ligi, UEFA veya Konferans Ligi kazanırlarsa 300, 200, 100 diye gidecek. Son olarak gol krallığına, asist krallığına, gol yenmeyen maça da 20'şer puan vereceğim. 6 sezonda en fazla puan toplayan takım şampiyon olacak. Ayrıca bir de Belçika'da olduğumuz için acaba takımlar nasıl transfer yapacaklar onu da göreceğiz. Burada ilk sezonun sonuna atlarken arkadaşlar sizden tek ricam, çok teşekkür ediyorum şimdiden. Like butonuna basmayı unutmayın. Bunu alışkanlık haline getirebilirseniz, videolarımı seviyorsanız çok sevinirim. Playoff sisteminin anısına, 2011-12 sezonunun anısına 12.112 beğeni gelirse bu videoya süper olur. Abone olmayı da unutmayın. Ve ilk sezonun sonunda Rize ile ben 11. bitirmişim. Küme düşme yok burada. İlk 4, 4 büyükler. Beşiktaş lider bitirmiş. Trabzon hemen arkasında. Fenerbahçe'nin en az puanı var. Şampiyon ya Beşiktaş ya Trabzon oldu. Trabzonspor domine etmiş. 5 galibiyet 1 beraberlik. Vay. Şimdi şöyle yapalım. Bak ben burada yanıldım. Şimdi şurada puan kazanmak biraz daha önemli. Daha zorlu rakipler çünkü. İlk 4'ü buradan sayalım. Burayı kazanan takıma 100 puan verelim. Playoff'ta 1, 2, 3, 4 puanını verelim. Yani 100, 50, 25, 10. Bu da demek oluyor ki Beşiktaş buradan 100 puanı kapıyor. Ardından 50 puan alıyor. 150 puan. Trabzonspor'da ama bu da biraz saçma olmuş oluyor. Çünkü Trabzon buradan 50 puanı alıp burada 100 puan alınca daha zorlu yerde 150 puan alıyor. Beşiktaş'la aynı oluyor. 1 ve 2 aynı alıyor. Şampiyonluk turundaki lideri 150 verelim. Böyle daha mantıklı oldu. Yani Trabzon 200, Beşiktaş 150 puan aldı. Fenerbahçe 25, Galatasaray'da 10. Croky Cup Galatasaray'ın oluyor. 100 puanı kapıyor Galatasaray buradan. Galatasaray bu sezonki puanını 110'a çıkardı şimdi. Bu playoff yarı finali ne anlama geliyor bilmiyorum. Konya 6. mesela bitirmiş. Bu galiba Avrupa'ya gitmeyi belirliyordu. O yüzden buna puan vermeye gerek yok. Şampiyonlar Ligi'ne Trabzon'la Fenerbahçe'yi koymuştum. Fenerbahçe gruptan çıkmış. Trabzon UEFA'ya gitmiş. Son 16'da Fener 5-3 yenilmiş Manchester United'a. Şampiyonlar Ligi'ni Paris Saint-Germain almış. Trabzonspor Betis'i elemiş. Son 16'da PSV'ye elenmiş ve şampiyon Manchester City olmuş. Konferans Ligi'ni de Monaco almış. Oo, Beşiktaş yarı final oynamış. Beşiktaş'ı konferansa koymuştuk yanılmıyorsam. Vay be. Basel'i geçmiş, Famalicão'yu geçmiş, Lask'ı geçmiş, Lazio'ya yenilmiş. Beşiktaş da neredeyse 100 puan kapacaktı. Gol krallığında Trezeguet takımına 20 puan kazandırıyor. Simülasyon canavarı. Vardy de öyle Trabzon'da. Asist kralı Delali. Beşiktaş'ta Delali var. Beşiktaş'ın ilk 3 <laughs> full. Uğurcan da en iyi kaleci. Trabzon verimden 40 puan kaptı. Şimdi yapılan transferleri merak ettim. Beşiktaş serbestlerden Nwakaeme'yi getirmiş. Bir de Mats Rits gelmiş. Belçikalı oyuncu Belçika Ligi'ne gelmiş. Fenerbahçe şu Pascal Gross'u getirmiş. Alman orta saha. Galatasaray Edinson Cavani'yi kapmış. Vay, o da serbestlerdeydi. Şimdi 79'a düşmüş. Julian Quinones gelmiş, Kolombiyalı oyuncu. Şampiyon olan Trabzonspor Milton Alvarez ve başka değişiklik yapmadan şampiyon olmuş. Bir tek yedek kaleci. Ve şimdi ikinci sezonun sonunda ligin zirvesinde Başakşehir var. Beşiktaş dışarıda kalmış averajla. O daha doğrusu arkadaşlar Pro Lig'de puanlar eşitse ilk bakılan şey galibiyet sayısıymış. Başakşehir'in 17 galibiyeti var. Beşiktaş 15. O yüzden Başakşehir 4. oluyor. Averajları aynı. Atılan gol falan onlara da sonra bakılıyor da Galatasaray lider tamamlamış. Trabzonspor'la hemen hemen aynı puandalar playoff için. Ve playoff'ları yine domine eden taraf Trabzonspor arkadaşlar. Trabzon playoff canavarı çıktı be. Galatasaray çok kötüymüş playoff'larda. Fenerbahçe bile üste geçmiş. Burada 6 puan fark olmasına rağmen. Kroki Cup'ı yine Galatasaray kazanmış. Galatasaray kupa canavarı. Şampiyonlar Ligi'nde Trabzon varmış. Kötü bitirmişler. Atletico Madrid almış kupayı. UEFA'da Beşiktaş Konferans Ligi'ne düşmüş. Bu kupa Wolfsburg'a gitmiş. Konferans Ligi'nde Konyaspor varmış. Dördüncü bitirmişler grubu. Fenerbahçe lider çıkmış. Galatasaray lider çıkmış. Haydi Konferans Ligi için saldırın çocuklar. 4 takım var. Beşiktaş Feyenoord'u geçiyor. Son 16'da Galatasaray Antwerp'e eleniyor. Fenerbahçe Cluj'u geçmiş. Beşiktaş Hoffenheim'a elenmiş. Fenerbahçe de ardından Wolves'a elenmiş ve Wolves kupayı almış. Gol kralı Fenerbahçe'den Joao Pedro 25 gol.
Edinson Cavani Galatasaray için 19 gol atmış. Asist kralı Trabzonspor'da Visca. En iyi kaleci Fenerbahçe'de Altay. Fener buradan 40 puan aldı. Bu sezon Trabzon 220, Galatasaray'da 200 puan kazandı. Fenerbahçe 65, Beşiktaş'ta 0 çekmiş oldu. Şimdi 3. sezona geldik. 3. sezonda ilk 4'te yine Beşiktaş yok. Yine Beşiktaş 5. bitirmiş çünkü. Galatasaray 3 puan farklı 4. oluyor. Başakşehir 3. bitirmiş. Trabzon 2. Fenerbahçe lider tamamlamış bu kez. Yalnız playoff'ta ne olacağı hiç belli değil çünkü puan farkı çok az. İlk defa bu kadar az. Playoff'ta şampiyon Trabzonspor <laughs> olmuş yine. Abi adamlar kendi aralarında oynanan maçları kaybetmediler be. Fener ikinci oluyor. Başakşehir Galatasaray diye sıra bozulmamış o şekilde. Kupa Beşiktaş'ın olmuş. Galatasaray dur diyebilen kupada bir Beşiktaş çıkmış şimdi. Beşiktaş sıfır çekmiyor bu şekilde. Şampiyonlar Ligi'ne giden Trabzon yine sonuncu olmuş. Şampiyonlar Ligi Liverpool'un oluyor. UEFA'da Fenerbahçe ikinci. Tek Fenerbahçe varmış. Sevilla'ya elenmişler. Şampiyon Napoli. Konferansta Başakşehir gruptan çıkamamış. Galatasaray ikinci olmuş. Beşiktaş lider çıkmış. Galatasaray Bodo Glimt'te elenmiş. Beşiktaş Wolfsberger'i geçmiş. Çeyrek finalde Beşiktaş Olympiakos'a elenmiş ve Olympiakos almış kupayı. Gol kralı Joao Pedro ile Ivan Toney. Trabzonspor Ivan Toney'i getirmiş. İki takım da 20'şer puan alıyor. Asist kralı Trezeguet. En iyi kaleci Altay açık ara. Dördüncü sezonun sonunda yuh, ben Çaykur Rize ile sürekli sonuncu olacaktım. <laughs> Beşinci bitiriyoruz. Fenerbahçe 6. Bu sefer ilk dört dışında kalan Fenerbahçe. Trabzonspor. Abi Trabzon'a bakmamız lazım. Neler var neler yok. Açık ara şampiyon. Playoff'ta oh, Fenerbahçe. Lan birden şaşırdım. 5, 6, 7 falan da uefa için mi işte bir yer için konferans için playoff oynuyor. Fenerbahçe orada 6'da 6 yapmış dedim. Lan nasıl oldu? Trabzonspor şampiyon, o kadar puan farkıyla kaybetmemiş Trabzon şampiyonluğu. Bir şaşırdım cidden dedim ne oluyor? Trabzon yine domine ediyor. Croky Cup Başakşehir'e gitti. Trabzon alsaydı zaten açık ara kazanmış olacaktı kupayı. Henüz daha 2 sezon var. Ne olacağı belli değil. Şampiyonlar Ligi'nde Trabzon klasik bitiriyor 4. Abi bir 3. falan da olamadılar ha UEFA'ya gitmek için. Beşiktaş UEFA'da sonuncu bitirmiş. Fenerbahçe de sonuncu olmuş. Lan bu ne ya? Konferans Ligi'nde Başakşehir lider. Galatasaray lider. O kadar. Başakşehir 8-0 yenilmiş Espanyol'a. Ulan o ne? Galatasaray PSV'yi elemiş. Çeyrek finalde PAOK'u elemiş. Yarı finalde Galatasaray Aston Villa'ya elenmiş. Ve Aston Villa almış kupayı. Yine yaklaştık. Gol kralı Kouassi Trabzonspor'dan, asist kralı Fener'den Romarinho. O kimse bilmiyorum. En iyi kaleci de Atakaş Hatayspor'dan Erce kardeşler. Hatay da hanesine puan yazdırıyor. 5.
Sezonda sonuç aynı gibi arkadaşlar. Çaykur Rize ile biz 5.yiz. Fenerbahçe ilk 4 dışı. Galatasaray lider tamamlıyor ve playoff'u Trabzonspor alıyor. Abi bu Trabzonspor, bir dakika. Trabzonspor'un takımına bakmadık tabi. Hemen onlara bakalım. Unuttum geçen sezon. Kalede Etienne Green 81'lik kaleci. Yusuf Erdoğan en çok gol atan oyunculardan. Kouassi, Cornelius. Yani böyle açık ara ön plana çıkan oyuncu yok. Caceres'i getirmişler 80'lik stoper. Kale Takar iyi stoper. Bak stoperleri sağlam almış Trabzon. Demek ki onlar şampiyon yapıyor Trabzonspor'u. Başka böyle sağlam oyuncu yok. Fenerbahçe'nin şu Romarinho'su 72. Mustafa Muhammed'i almış Fener. Kalede Flekken var 80'lik. Galatasaray Kevin Volland'ı getirmiş 80'lik. 25 gol 8 asist. Kalede Anthony Lopez var. Yani Galatasaray'ın kadrosu baktığınızda kağıt üzeri biraz daha iyi. Beşiktaş'ta Urzi var mesela. Muleka gelişmiş iyice 79'a yükselmiş. Ontiveros gelmiş. O alınan Ritz duruyor. Kale sıkıntı Beşiktaş'ta. 70'lik kalecilerle takılıyorlar. Fenerbahçe'de de 21 maça Ertuğrul Çetin çıkmış. Orada da bir sakatlık falan belki olmuş. Ya da devre arası aldılar Flekken'i. Neyse, kupayı Başakşehir almış Fenerbahçe'ye karşı üst üste ikinci sezon. Şampiyonlar Ligi'nde Trabzon yine dördüncü. UEFA'da kimse yok. Konferans Ligi'nde Fenerbahçe gruptan çıkamamış. Başakşehir ikinci çıkmış. Beşiktaş da ikinci çıkmış. Ön eleme turunda Başakşehir Rennes'i geçmiş. Beşiktaş Ferencvaros'a elenmiş. Başakşehir FCSB'yi de geçiyor. Çeyrek finalde Portimonense'ye elenmiş ve Tottenham almış kupayı. Başakşehir coştu biraz. Kevin Volland gol kralı. Asist kralı Traore ve Umut Nayir. Etienne Green de en fazla gol yenmeyen maç çıkaran kaleci. Ve şimdi 6. sezonda Trabzon 6'da 6 şampiyonluk yapabildi mi? Adamlar silip süpürdüler lan. Oo, 6. bitirmiş Trabzon. 6. sezonda 6. 60 puanla. 61 olsaydı daha enteresan olurmuş da. Antalyaspor ilk 4'e giriyor. Beşiktaş 2. Fenerbahçe 3. Galatasaray lider bitirmiş normal sezonu ve playoff'u Galatasaray bırakmamış. Beşiktaş'ı geçmiş Antalya burada. Oo, enteresan. Kupa görünmüyor. Kroki Cup. Bug'a mı girdi? Bu playoff, bunu saymıyoruz bir şeye. Neyse, Şampiyonlar Ligi'nde Trabzonspor grubundan çıkabildi mi? Oo, bu arada bir dakika, Galatasaray. Burada bir bug oluşmuş sanki. Galatasaray neden Şampiyonlar Ligi'nde? Trabzon'da ön elemeyi geçmiş Galatasaray. İkinci demek ki ön eleme oynuyor. Şu ana kadar gidebilen olmamış. Trabzonspor sonuncu. UEFA'da Başakşehir üçüncü bitirmiş, aşağı düşmüş. Başka takım yok. Galatasaray Antwerp'e eleniyor. Konferans Ligi'nde Beşiktaş gruptan çıkamamış. Fenerbahçe de gruptan çıkamamış. Yuh kalıbınıza. Başakşehir geçmiş Zürih'i. Ardından Feyenoord'da penaltılarda kaybederek bu kupa Fiorentina'ya gitmiş. Gol kralı Başakşehir'den Pons. Asist kralı Galatasaray'dan Castagne. En iyi kaleci de Lopez. 40 maçta 20 gol yenmeyen maç. Vay be. Şimdi ne demiştik? 6 sezon gideceğiz demiştik.
Sandım daha uzun olur bu noktaya kadar ama biraz seri gidiyoruz galiba. O yüzden 10 sezon ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi Trabzon'da sonunda şampiyonluğu kaybetti. Bakalım tekrar toparlayabilirler mi? 7. sezonun sonunda ilk 4'te yine Trabzon yok. Galatasaray var. Fenerbahçe, Başakşehir, Beşiktaş. Playoff'ta Galatasaray şampiyonluğunu kaybetmemiş arkadaşlar. Zaten çok açık ara önde bitirmişler. Galatasaray buradan 250 puan kapıyor. Croky Cup geri gelmiş. Başakşehir almış onu. Bu adamlar Paso Croky Cup kazanıyorlar. Oo, Fenerbahçe Konferans Ligi finaline gitmiş ama kaybetmiş Frankfurt'a. Vay be. Gol kralı Çaykur Rizespor'dan Jarvis, Fenerbahçe'den asist kralı, Trabzon'dan asist kralı, Galatasaray'dan, Kasımpaşa'dan asist krallığına puanlar gidiyor. En iyi kaleci de Başakşehir'de. 8. sezonun sonuna geldiğimizde şampiyon Fenerbahçe bitirmiş. Lider daha doğrusu. Trabzon yeniden yükselişte. Trabzon almış mı playoff'u? Playoff Hunter'ı Trabzon ama alamamış. Fenerbahçe bırakmamış. Beşiktaş hatta sırasını yükseltmiş. Trabzon'un arkasında bitirmelerine rağmen playoff'ta Beşiktaş daha iyiymiş. Croky Cup. Oo, Sivasspor. Fenerbahçe'ye karşı almış finali. Sivas da 100 puanı çakıyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde UEFA'ya düşmüş. UEFA'dan da Başakşehir konferansa düşmüş. Beşiktaş grubundan çıkmış. Öneleme turunda şimdi Beşiktaş Villarreal'e elenmiş. Galatasaray PAOK'u geçmiş. Son 16'da Galatasaray Real Sociedad'a elenmiş ve Liverpool almış kupayı. Konferans Ligi'nde Fenerbahçe grubunu lider tamamlamış. Ön eleme turunda Trabzon Fiorentina'yı elemiş. Lask da Başakşehir'i eliyor. Son 16'da Antwerp Fenerbahçe'yi devirmiş. Trabzon'da Lille elenmiş. Bizimkiler hala bu kupalardan alamadılar. Gol kralı Kouassi ile Emre Demir. Asist kralı yine Osayi Samuel. Bu sefer Gaziantep'te puan alıyor. Wow, Fenerbahçe Van de Voort'u getirmiş kaleye. En fazla gol yenmeyen maç onda. 9. sezon ilk 4'te farklı takımlar var. Galatasaray 7. bitiriyor. Fenerbahçe yine 100 puanı buradan kaptı. Ama Beşiktaş'la çok yakınlar. Sivasspor da neredeyse. Vay. Playoff Fenerbahçe şampiyon. Sivas ikinci olmuş. Beşiktaş vay ikinci ligden düşmüş dördüncülüğe. Burada en karlı Antalya çıktı. Ekstra bir 15 puan kapmış oldu. Croky Cup Başakşehir'in dördüncü kez yanılmıyorsam Antalya'ya karşı finalde. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi grubundan çıkmış. Son 16'da elenmiş tabii, klasik normal. Yani gruptan, Şampiyonlar Ligi grubundan çıkmaya puan vermeliydik aslında. Finale kalmaya falan. Çok detaylı olur diye çok toplama işi oluyor sonrasında arkadaşlar. Rangers UEFA'yı almış. Buralarda piyasada kimse yok. Konferans Ligi de PSV'ye gitmiş. Lan yine bizimkiler alamıyor. İyi transferler yapılmıyor bu ligde. Onu anlamış olduk arkadaşlar. Hani en pahalı transferlerde bizim takımlar yok. Gol kralı Beşiktaş'tan N'Koudou. Asist kralı Sivasspor'dan bir Dembele var. En iyi kaleci de Trabzon'dan Özsoy. Ricen mi?
Ve 10. sezon arkadaşlar, son sezon. Başakşehir lider tamamlamış. Fenerbahçe 2. Beşiktaş 3. Trabzon 4. Galatasaray daha da düşmüş. Sivas da geçen sezon 2. bitiren Sivas, onlar da 11. Ve Başakşehir bırakmamış şampiyonluğu. Vay, 250 puanı kaptı Başakşehir. Onlar da atak yaptı ha. 4 tane de kupaları vardı. Şimdi de almışlar mı? Alamamışlar. Fenerbahçe ilk defa alabildi şu kupayı. Yani onların sırası da enteresan olacak şimdi. Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe bu gruptan 3. çıkmış. Çıkamamış daha doğrusu. UEFA'ya düşmüş. Başakşehir grubundan çıkmış UEFA'da. Sivas sonuncu. 6'da 6 yapmış. Başakşehir Porto'ya elenmiş. Fenerbahçe'de Lyon'a elenmiş. Klasik ya. Klasik bizim Türk takımları. Hiçbir türlü başarı elde edemiyorlar. Antalyaspor'da grubundan çıkamamış konferans liginde. Beşiktaş lider tamamlamış grubunu yalnız. Haydi tek umudumuz Beşiktaş derken aga Groningen'e nasıl eleniyorsun ya? Gol kralı simülasyon canavarı Diego Rossi. Asist kralı Emirhan mıydı? Emirhan Elmalı. Trabzonspor'a gitmiş. Utku da en iyi kaleci Beşiktaş için. Böylelikle de Süper Lig'de günümüzde playoff sistemi olsaydı ne olurdu? Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Puan durumunu açıklıyorum arkadaşlar. 8. sırada Hatayspor, Giresun, Antep, Rize var. Bu takımlar sadece gol krallığından falan puan aldılar. 20'şer puan. 7. sırada Antalyaspor var 50 puanla. 6. sırada son anlarda atak yapan ve kupa kazanan Sivasspor var. Kroki kupasını kazanan 170 puanla bitiriyorlar. 5. sırada Beşiktaş'ı buluyoruz 475 puanla. Bir nevi hayal kırıklığı yaşattı Beşiktaş bence. Çünkü 4. sırada Başakşehir var 800 puan. Onlar da kupayı, yerel kupayı bayağı kazandılar. O şekilde 400 puan elde ettiler zaten. 3. sırayla 2. sıra arasında çok az bir puan farkı var. 1110 puan 2. sıra, 1065 puan 3. sıra. Videomuzun üçüncüsü Galatasaray oluyor. Fenerbahçe'de ikinci olmuş bulunuyor 1110 puanla ve videonun başını domine eden Trabzonspor zirveye tutunabildi. 1285 puanla videomuzun şampiyonu Trabzonspor olmuş oluyor. Arkadaşlar çok sağ olun. Belki biraz daha sıkıcı bir video oldu, bilmiyorum. Beklediğimi alamadım sanki. Belçika Ligi'nde Kulüp Brugge'lar falan giderler Şampiyonlar Ligi finaline. Hani ilerleyen sezonlarda dedim belki bizim takımlar da bu ligde daha iyi transferler yaparlar ama EA Sports'un bence Türk takımlarıyla bir alıp veremediği var. Vallahi yani çözemedim, çözmeye çalışıyorum hala. Ekranda iki video var. İkisinden bir tanesini tıklayıp izlemeye devam ederseniz sevinirim. Like butonu sizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Rakibinin üzerinden Nizamettin'e pas atayım derken şöyle kendine asist yaptı Batuhan Karadeniz. Abi burada ne oldu? Oo, ne güzel gol. Batuhan Karadeniz hat-trick için.